Selam arkadaşlar, bugün sizlerle privateum.org'dayız. Burası yeni bir site. White paper var, light paper var ve nasıl satın alabileceğinizi göstereceğim. Tabii her şeyden önce söylemem gereken bir şey var ki videoların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bu aklınızda bulunsun. White paper epey bir uzun, 40 sayfa gibi white paper var. Bunun hepsini size okumayacağım fakat giriş bölümlerine falan bakalım. İşte burada giriş bölümü var. Elektronik ödemeler bugün yazıyor. Model banka yazıyor işte. Yani modern banka, pardon, özür dilerim. İşte burada da final çıkışları falan yazıyor. Yani son çıkışlar. Burada giriş bölümü falan var. Tabii bunlar çok uzun. Ama incelemek isterseniz diye aşağıya linkini koyuyor olacağım. Burada light paper var. Bu ona nazaran daha kısa, 8 sayfa. Tabii bu da bilgi amaçlı çekilmiş bir hani kağıt, sertifika tarzı bir şey olarak düşünebilirsiniz. Burada dağıtım var arkadaşlar. %50'si ağlara gitmiş. %15'i teknolojilere harcanmış. %15'i bulan kişilere harcanmış. Ön satışa %13, %7 de özel satışlara harcanmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 40 milyon, 12 milyon gibi rakamlar mevcut. Aynı zamanda Twitter'larda, Telegram'larda var. Reddit üzerinde ve Medium üzerinde de makaleleri bulunuyor. İnceleyebilirsiniz. White Paper'da kapatalım. Dediğim gibi arkadaşlar, Twitter hesabından anlık olarak haberlere ve bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Bu mümkün, takip ederek ulaşabilirsiniz. Takipte bulunabilirsiniz. Aynı şekilde Telegram'ları da videonun açıklama kısmında olacaktır. Eğer hızlı bir şekilde soru cevap yapmak istiyorsanız, yani merak ettiğiniz bir şey varsa moderatörler aracılığıyla veya mail üzerinden ulaşarak hızlı şekilde merakınızı giderebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi PancakeSwap üzerine nasıl satın alacaksınız? Mesela biz genel olarak 5 dolarlık bir alım yapsak, 8 ile çarpsak 40 lira eder. 40 liraya 15 tane alabiliyorsunuz. Yani bunun tanesi bize yaklaşık olarak 3 liraya falan geliyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar, 40 liraya yaklaşık 15 tane alabiliyorsunuz. Almak mantıklı mı bilmiyorum. Bu tamamen size kalmış. Bakalım. Şimdi mesela USDT ile Ethereum'da bakmak istiyorsunuz. Onu da bakalım. Ethereum'u seçtik. Biliyorsunuz günümüzde Ethereum en azından benim bulunduğum gibi şu an 2500 dolara yakın bir şey. 0.1 Ethereum 250 dolar eder. 0.01 25 dolar eder. 25 dolar günümüzde yaklaşık olarak 160 lira mı? Yani 180 lira falan, 170 lira diyelim. 170 lira 75 tane alabiliyorsunuz. Dediğim gibi Unlock Wallet diyorsunuz. MetaMask'la basit bir şekilde bağlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten MetaMask'a nasıl bağlanmanız gerektiğini sizlere önceden çok çok göstermiştim. Unlock Wallet diyorsunuz. MetaMask diyorsunuz. Şu an bende kısa süreli bir sorun olduğu için arkadaşlar ben işlem yapamıyorum. Tabi siz gelip buradan işinizi halledebilirsiniz. Dediğim gibi güzel gözüküyor. Gelip alımınızı yapabilirsiniz. Zaten fiyatlar hakkında da konuştuk arkadaşlar.
Şöyle bakmadığımız bir şey var mı diye bakalım. Burada zaten roadmap var. Ne yapacaklarını ve ne yaptıklarını söylüyorlar sizlere. Gördüğünüz gibi. Burada güvenli olduğu, ulusal olduğu, işte evrensel olduğu falan yazıyor. Burada da çeyrekler var bildiğiniz gibi. Roadmap'ler 4'e ayrılır. 1, 2, 3, 4 olarak bunlar çeyrek çeyrek sayılaraktan devam eder. Burada da CEO'lar var arkadaşlar. İşte finansal yönetici var. İşte burada sıkça sorulan sorular var. Hani insanlara, moderatörlere veya mail üzerinden sormak yerine buradan ilk önce sorunuzu ararsanız muhteşem olur. Sizin için de zaman kaybı olmaz. Buradan da e-postalarına üye, yani abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu linkten de MetaMask'ınızı kullanarak PVM satın alabiliyorsunuz. Burada zaten açık bir makale var. Bilmiyorsanız buradan bakın derim arkadaşlar. Tabi dediğim gibi bu video ve hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Videonun sonuna geldik. Videoyu aşağıdan beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.